Tamam, benim sesim okey mi? Çok Herkes.
Okey.
Tamam Ege sen konuş.
Alo.
Tamam Y B sen konuş.
Selam gençler, bugün yepyeni bir videoda karşınızdayız. Bugün Can'a text yazmaması gerektiğini öğretiyoruz.
Can gitmiş.
Ben buradayım oğlum. Mete beni görmüyor oğlum.
Tamam duyuyorum, bir dakika. Bir dakika.
Lan beni bırak! Beni bırak!
Götürüyorum ben. Aç kapıyı aç.
Hayır! Hayır! Beni bırakın. Mete beni götürüyor. Mete beni götürüyorlar.
Gel şeker vereceğiz sana, şeker vereceğiz.
Kanka yatağa götürüyorlar abi.
Bu ördeğe sakın basma.
Çok tatlı bak baksana.
Hayır. Hadi hadi gidelim.
Ördek ne yapıyor? Önce bana bir anlatın.
Ördeğe kanka dokununca bir şey olmuyor.
Ördek. Ah!
Ananı
Ananı!
Ananı
Karşıma çıkarsa kalp krizi.
Biliyor.
Demir yok.
Demir ölmüş. Demir ölmüş.
Öldü Can. Can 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 can.
Ne alsak ya?
Bu götürüyor bizi burada. Şu tıklayınca.
Harbi.
Siz geri zekalısınız.
Bunların gözü niye kırmızı?
Kim baş? By phase'i geçtiniz ya. Eco round oldu.
Boş, burası bomboş. İleriki odada.
Nerede?
Can kartın...
Hadi gidelim.
Aha vazo. Ebe sen misin bu? Gel.
Kanka yaratık burada galiba. Kapıyı açayım mı?
Bir kapıyı kim çalıyor?
Kapıyı açayım mı şu kapıyı? Ana kendi açıldı.
Morde mi bu, ne bu böyle? Ben lazer atan sandım uzaktan. Kafam dışarıda Slenderman de var. Bak para yetiyor. Evet ben buldum.
Burada aha bak yebe yebe.
Parayı Extraction'a götürelim şunu.
İzle izle.
Bir de canlandıralım.
Anın.
Yapma lan, yapma lan.
Ebe bana backshot atabileceğim mi ya?
Oğlum buna pandik atıyorum demiyor.
Ya.
Ha çek çek kendine çek, oradan geçmemiz lazım.
Ben yürüyerek yanından geçerim, bu hiçbir şey yapamıyor kanka.
Biz bunu öldürür müyüz lan tutarak?
Hayır hayır. Buna bayağı kişi lazım kanka, iki kişi yetmiyor güç. Arkasından yaklaş, arkasından arkasından yaklaşınca zararsız.
Tutamayız öyle, öyle tutamayız.
Dibine girmeyin sadece. Dibine girince dönüyor. Tutun böyle, tutun ama dibine girme, dibine girme, dibine girme.
Tutuyorum. Tuttum.
Ne oluyor?
Hareket edince dönüyor bu. Biz hareket ettirince dönüyor.
Aha aha denk. Taklaya gel, uzak durun ama biraz uzak durun.
Taklaya geliyor. Yapıştır. Aha vurdu vurdu.
Aa çekiyor çekiyor.
Vur vur.
Ananı.
Aa beni gördü, beni gördü.
Beyler kızdı galiba. Kızdı galiba.
Sinirlendi galiba.
Ey, öldürüyorduk bu arada. Düzgün tutsa bizimkiler bırakmasın.
Burada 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 çekiyorum. Gel Can yapıştır.
Gel gel bir dakika, beni dinleyin.
<laughs>
Askerler beni dinleyin.
Lan lan!
Oğlum lan!
Beni dinleyin.
Beni bırak bak beni bırak.
Beni dinleyin. Askerler. Oğlum.
Aa.
Ya.
Can.
Kan kanka.
<laughs>
Niye patlamıyor?
Durum. Oğlum! Yapmayın şunu.
Hasar yedi.
Hayır.
Kanka ne oluyor?
No.
Gel Mete.
Mete gerçek hayatta kaçırılsan böyle bağırmazsın.
Oğlum hepsini öldürecek mi?
Ne demek ne? Gel buraya bakayım sen.
<laughs>
Bu ne oğlum?
Oğlum.
Öldürsene kafayı öldür. Kafayı beni öldüreceğine kafayı öldürüyor. Önümüzde kafa var. Demirde kafa yok.
Kanka beni de demir kes.
Ya beni niye öldürüyorsun?
Kafayı
Kaldık ya. Bu arada Ege bayağıdır burada.
Oğlum hiç hareket o kadar mı korkuyor oğlum?
Evet, self destruct mı?
kazandı ya bir daha.
Ee, ne yapacağım?
Çocuğun her adımını bekliyoruz ya.
Ağacı nasıl?
Can can.
Sefer sen yap kanka. Değil mi? <laughs> Ben uyuyorum kanka, beni uyandır.
<laughs>
Sana bu kim? Bu da kanka o.
Aa.
Ananı s- bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne?
Y P.
Sıkılmak için yer arıyor.
Sen tutunca şişko olan.
Can şu sa- salak salak şeyler de en son sıkılıyor. İlerleyelim.
Hayır.
Oha benim burada.
O para etmiyor ona şu an.
Bunu alalım. Kimi yaptı?
Nasıl yaptı oğlum bunu?
Bu sefer ben Mete'nin yanındaydım.
Can. Sen ne yaptın abi?
Kanka o çocuk karı daha beni base'e kadar kovaladı, kesti.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Mete nerede?
Buradayım.
Kanka siz nasıl geçiyorsunuz buradan?
Harbiden nasıl geçiyoruz oğlum?
Kapıdan mı?
Bizde kapı yok kanka, biz Q ile geçiyoruz böyle.
Biz böyle
Kap kapı yok zaten burada.
Ha bizde kapı kapalı yani, bak geçemiyoruz bak.
Salaksınız oğlum siz.